Sevgili ve değerli arkadaşlarım, sizleri sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, Toplum İçin Doğru Işık serimizin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bu serinin arkadaşlar sevildiğini düşünüyorum. Bir önceki videomuzda bir kadınla neden evlenir konusunu üzerinden açıklamalar yaptık. Ve bu videoda da arkadaşlar 3 hadis inceleyeceğiz ve açıklayacağız. Ve bu videoda 3 hadisten üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve şu anda güzel bir yorum atmayı kesinlikle unutmayalım. 3 hadis üzerinden ilerleyeceğiz. Bu 3 hadisi sizlere ilk öncelikle okuyacağım ve ondan sonra arkadaşlar bu 3 hadis üzerine birbirine bağlantılı cümleler kurarak, birbirine bağlantılı açıklamalar yaparak videomuzu devam ettireceğiz. Allah ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Bu konuda üzerinde konuşacağız. Bir iki tane hadis daha var. Onlar üzerinde konuşacağız. Fakat arkadaşlar ben hepsini birbirine bağlayacağım ve hepsini size hatırlatacağım arkadaşlar. Mümin kardeşinle münakaşa etme. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma ve ona yerine getiremeyeceğin bir söz verme. Bu da ikinci hadis oldu arkadaşlar ve üçüncü hadisimize geçiyoruz. Kul bir günah işlediği zaman kalbinde siyah bir nokta oluşur. Bundan vazgeçip tövbe ve istiğfar ettiği zaman kalbi parlar. Günahtan dönmez ve bunu yapmaya devam ederse siyah nokta arttırılır ve sonunda tüm kalbini kaplar. Allah'ın kitabında hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır diye anlattığı pas işte budur. 3 tane hadis Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü. 3 tane arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları şimdi nasıl bağlayacağım göreceksiniz. Şimdi bizler arkadaşlar ilk hadis neydi? Allah ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Biz şimdi hayır söylemekten de ziyade susmak gibi bir konumuz da yok. Susmak gibi bir kapımız da yok. Ağzımıza ne gelirse düşünmeden, şuurlu bir şekilde davranmadan konuşabilme kabiliyetine sahip olmuşuz. Ahir zamanda bu çok yaygın. Dedikodu, gıybet, küfür, hakaret, kavga, her şey. İlla fiziksel bir şiddete de gitmesine gerek yok. Dilimizle, biz dilimize sahip çıkamıyoruz. Uzuvlarımıza sahip çıkamıyoruz. Kıyamet gününden nasıl korunacağız o zaman? Eğer diline, cinsel uzuvlarına sahip çıkamazsan kıyamet gününde korunamazsın. İşte bunları da yapabilecek gücü kendimizde bulmamız lazım. Bunlara sahip çıkabilme gücünü kendimizde bulmamız lazım. Allah'tan kıyamet gününde dünyada ve ahirette azabını tatmak istemiyorsak bunlara sahip çıkacağız. Şimdi Allah ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun. Bizler hayır söylüyor muyuz? Söylemiyoruz. Susuyor muyuz? Susmuyoruz.
Yani ya faydalı şeyleri konuşacaksın ya da susacaksın. Eğer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Eğer ki ikisi de ağır basıyorsa, hem konuşmak istiyorsan hem de susmak istiyorsan o zaman da susacaksın. En hayırlısı bu şekilde. Hakaret, şimdi şakalaşmalar filan. Bak mümin kardeşinle münakaşaya girme diyor. Tartışma diyor. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma. Yani birisini zorla sıkıştırma, birisini zorla baskı uygulama. Hem fiziksel hem psikolojik. Yani mümin. Ama biz mümin olup olmadığına bakmıyoruz. Bizim kafamızda Müslümanlık algısı yok. Küfür ederiz, güleriz. Kavgaya yöneltecek sözler söyleriz, güleriz. Ondan sonra hepimizin tepesi tası artar. Bir anda bu olaya bir bakıyorsun kavgaya gelmiş. Yani biz Müslüman kardeşim mi acaba? Hani zaten herkes Müslüman zaten. Müslüman, Anadolu'da yaşıyoruz. Acaba Müslüman mı? Evet Müslüman ama kuru Müslüman. İbadet var mı? Güzel ahlak var mı? Takva var mı? Allah'a ne sıklıkla düşüyor? Allah'a ne gibi ibadetler ediyor? Gününün kaç saatini Allah için harcıyor? Zikir çekiyor mu? İnsanlara iyilik yapıyor mu? Bir yardımı dokunuyor mu? Müslüman ama nasıl Müslüman? İşte bu duruma gelmişiz. Ahir zamanda herkes bu durumda. Diyecek bir şey yok. Müslüman kardeşine münakaşa etme. Onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma ve ona yerine getiremeyeceğin bir söz söyleme. Yerine getiremeyeceğin bir söz söyleme diyorsun. Emin konuşacaksın, kesin konuşacaksın Müslüman kardeşinle. Şimdi de kul bir günah işlediği zaman kalp parlar. Bu da çok bilindik bir hadistir. Şimdi kul günaha girdikçe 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 kalbinde siyah nokta oluşuyor. Siyah noktalar oluşuyor. Şimdi sen diyelim ki harama bakıyorsun. O haramdan lezzet alıyorsun. Tövbe edersen kalbin parlıyor. Tövbe edersen kalbin parlıyor. Ama şayet tövbe etmezsen ve buna devam edersen o günahtan siyah nokta arttırılıyor ve tüm kalbini kaplıyor. Şimdi harama bakıyorsun, ikinci gün bakıyorsun, üçüncü gün bakıyorsun, dördüncü gün artık bu arttırılmış. Kalbinin hepsini almış götürmüş gidiyor. Yani ya da küfür ediyorsun. Saygısızlık yapıyorsun. Dilinle yapıyorsun. Dilimize zaten sahip çıkamadığımız için sıkıntılar maruz kalıyoruz. Şimdi bak Allah bizi helak etmiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç mucizesinde büyük ihtimalle dua ediyor. Allah'ım diyor benim ümmetime helak eyleme diyor. Ama Allah benim bu duamı kabul etti, helak etmeyecek. Ama Allah'ım onları kendileri arasında da münakaşaya, strese, sıkıntıya sokma. Onları birbiri arasında cezalandırma diyor. Ama Allah benim bu duamı kabul etmedi.
Ne yaptı? Allahu Teala onları kendi aralarında cezalandıracak. Günahlarından dolayı. Yani sen küfür ediyorsun, diğeri haram pis şeylere bakıyor. Sen gidiyorsun insanlara zulmediyorsun, diğeri insanlara dalga geçiyor. Kibirleniyor, büyükleniyor. Başka birisi hırsızlık yapıyor, diğeri ailesiyle, akrabalarıyla ilgilenmiyor. Başka birisi faiz yiyor, haram para yiyor. Başka birisi haram sevdalarda geziyor. İşte bunların hepsi böyle birbiriyle hep mücadele ediyor. Hep kavga, stres, sıkıntı hepsi birbirine girmiş durumda. İşte Allah bu durumu <laughs> düzeltebilecek şeyi kabul etmemiş. Yani Allah da bizim cezalarımızı insanlar üzerinden veriyor. Bu cezaları da işte eğer bu cezalar da olmasaydı sonucunda bir imtihan düşüncesi de gelmezdi. Yani bir tövbe düşüncesi de gelmezdi belki. Eğer bu cezaları insanlar birbiri arasında yaşamasaydı, birbiri arasında o cezalar tadılmasaydı belki biz tövbe etme kapısına bile ulaşamayacaktık hiçbir zaman. Bakın, genciz, genç kardeşlerimiz diyorsa, genciz ya da çocuk kardeşlerimiz diyorsa, gençliğe doğru giden kardeşlerimiz diyorsa, genciz, hareketliyiz, kabiliyetliyiz. Fakat bunları İslam yolunda kullanırsak kazanırız. İslam yolunda kullanamazsak kazanamayız. İlla biz genciz diye, biz şeyiz diye gençliğimizi yaşayacağız. Gençliğini nasıl yaşayacaksın? Yani sen takılıp, eğlenip, gülüp, her türlü kötülüğü, haramı, haram sevdalarda, haram şunlarda, bunlarda, haram günahlarda, haksız kazançlarda olup gençliğini bu şekilde mi harcayacaksın? Gençlik bu mudur? Gençlik bu değil. Gençlik ne? Allah yolunda feda edebiliyor musun sen? Yani sen gençliğinde yaşa, yaşlandığında da Allah'a tevekkül eden bir kul ol. Allah'a dua eden salih kullarından olmaya çalış. Sonunda ne olacaksan, sen sonunda ne olacaksan gençliğinde de ondan olacaksın. Yani son neyse o olacaksın. Onun için yaşa. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Allah bizleri hayırlı yaşayanlardan, hayırlı konuşanlardan eylesin ve hayırlı dirilenlerden, hayırlı mahşer gününde Allah'ın merhametinden faydalananlardan eylesin. Allah'ın azabından tüm ümmeti Muhammed'i Allah korusun. Allah muhafaza eylesin Allah'ın gazabına uğramaktan. Allah'ın gazabıyla bir bakıyorsun baş başasın. Ahirettesin, cehennemdesin. Yakma ya Rabbim diyorsun. Allah'ım bana merhamet et diyorsun ama artık amellerin buna fırsat vermiyor. Amellerin buna izin vermiyor. Allah'ım dünyayı bir kere daha gönder. Tövbe edeceğim, sana amel edeceğim, ibadet edeceğim. Ama zamanın bitmiş. Vakit bitmiş. Erteledin, erteledin ve helak oluyorsun. Ertelemeyecektin. Helak olmayacaktın ertelemeseydin. Yapsaydın o gün yapsaydın. Yarına bırakmasaydın. Başka günleri bırakmasaydın. Yaşlanmayı bırakmasaydın. İbadetlerini düzgünce etseydin. İnsanlarla aranı düzeltseydin. Güzel konuşsaydın. Güzel ahlakla davransaydın.
Allah sana mükafatını verirdi. Hem dünyada verirdi hem ahirette verirdi. Ama sen ne yaptın? Dünyada da kaybettin, ahirette de kaybettin. Allah bizi kaybedenlerden eylemesin. Allah bizi kazananlardan eylesin. Sevgili ve değerli arkadaşlarım, şimdi 3 hadis üzerinden konuştuk. Ya hayır söyle ya sus. Mümin kardeşine münakaşa etme. Onun istemeyeceği şakalar yapma. Ve kalbimizin günah işleye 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 nasıl siyah pas olduğunu sizlere anlattık. Genç olduğumuz için günah gireceğimiz durum da yok. Girmeyebiliriz. Girmeden güzel bir hayat yaşayabiliriz. Allah'a her saatimizi, her zamanımızı, her işimizi, her oluşumuzu, her tecellimizi feda edebiliriz. Ve onun rızasını kazanabiliriz. İşte bu yolda ne kadar ilerleyebiliyoruz? Helal yollarda ne kadar başvurabiliyoruz? Bunlar çok önemli. Allah bizleri doğru yolda, sırat-ı müstakim yolunda ilerleyenlerden eylesin. Salih kullarından eylesin. Sırat köprüsünde bize yardım etsin. Şimşek gibi geçebilmeyi nasip eylesin. O cehennemi nurumuzla kaplayabilmeyi nasip eylesin. Cehennem ateşinden korunabilmeyi, kabir azabından korunabilmeyi nasip eylesin Allah. Allah yaptığımız ibadetleri ve kıldığımız namazları kabirde, mahşerde, kıyamette yanımızda bir nur olarak, bir yardımcı olarak şefaat eylesin, göstersin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine layık olanlardan eylesin Allah bizi. Sevgili ve değerli arkadaşlarım, videomuzu bu dakikaya kadar izleyen arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlar Toplum İçin Doğru Işık serimizin ikinci bölümüydü. Toplum İçin Doğru Işık 3. bölümde bir sonraki günde Allah'ın izniyle inşallah gelecektir. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Toplum İçin Doğru Işık serimiz umarım sizler için faydalıdır. Sevmişsinizdir. Umarım güzel konuşabiliyoruzdur. Güzel anlaşabiliyoruzdur. Sizlere bir faydam inşallah dokunuyordur. Ve de ya hayır söyle ya da susacağız. Yani ben bunu bir söz hani kendime, insanlar hani söz alır, yazar, sözü sever bir söz yani. Bunu hayatına daha yakın hissettiği için yapar. Fakat bir sözdü, zaman bendedir ve mekan bana emanettir. Bu söz de güzel. Necip Fazıl'ın gençliğe hitabesinden kaynaklanıyor. Ondan sonra da şu söz benim hoşuma gitti. Ya hayır söyle ya sus. Ya hayır söyle ya sus. Şimdi sen hayır söyleyeceksin ya da susacaksın. Şimdi buralar, bu aralarda da motivasyon videoları paylaşan kanallar paylaşıyor. Bir adam konuşuyor. Ya hayır söyleyeceksin ya konuş. Aslında bu hadis. Yani hadis. O yüzden etmeyeceğiz. Dedikodu yapmayacağız. Küfür etmeyeceğiz. Evet, bu zamanda insanlar yapmış olabilir. Günahlar içinde aldanmış olabilir. Bu sistem yüzünden herkes bir günahın bataklığından almış olabilir. Fakat biz insanlara bakmayacağız. Biz Kur'an'a, Ve sünnete, hadislere bakacağız. Yani başkasının doğru olup bizi kurtarmasını beklemeyeceğiz. Biz kendimiz doğru olacağız. Kendimizi kurtaracağız. Umarım arkadaşlar videomuzu bu dakika kadar izlemişsinizdir. Umarım sizlere faydası olmuştur. Videolarımızın devamı için like atabilir, yorum yazabilir ve kanalımıza abone olup bildirim zilini kesinlikle aktif edebilirsiniz. Sizlere Allah'a emanet ediyor. Sevgilerimi sunuyor ve hoşça kalıyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.